Gezegenimiz 30 milyon hayvan ve bitkiye ev sahipliği yapıyor. Her birey sağ kalmak için yaşam boyu sürecek bir mücadeleye girişiyor. Karada ya da okyanusta her yerde hayatta kalmak için sıra dışı çıkış yolları bulan canlılar görüyoruz. İşte Florida kıyıları. Bu garip izler bir canlı türünün eşine zor rastlanır stratejisine işaret ediyor. Yeryüzünün en zeki canlılarından olan şişe burunlu yunusların. Avları da kolay lokma değil hani. Tek tür ve bu onlara üstünlük sağlıyor. Böylesi bir avantaj, bu ölüm kalım mücadelesinde hayata tutunma açısından da oldukça önemli. Bu belgesel, hayvan ve bitkilerin hayatta kalmak için geliştirdiği en şaşırtıcı ve sıra dışı yöntemleri ortaya koyacak. Bütün yaratıklar için her yeni gün binbir zorlukla dolu. Hayatta kalmak için bir yol bulmak şart.
Mübarek adam ya vallahi.
Geldiğimizden beri çay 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 dedi dedi. Şu gördüğünüz arkadaki aileden gitti.
Çayını yürüttü.
Ellerinden aldı semaver.
Takdirle karşılıyorum. Bizlerin çay içmesi için sağladığı bu sabalar, yaktığı bu ateş.
Adam bir halk kahramanı oldu adeta. Aslan parçası Mehmet'imiz. Semaver yakıyor fakat çay yok.
Olsun olsun. Onun için
Ben bu konuda Mehmet'e eskiden beri güveniyordum. Alacağını da biliyordum ve aldı adam çünkü çayı seviyor.
Aslanım yani.
Aslanım yani.
İnsana her şeyi yaptırır.
Azim ne? Evet.
Yani azim neler yani? Neler?
Adının hakkını verdi diyorum.
Ya bir dakika.
Öte yandan başarırlarsa ödülleri çok büyük olacak.
Al böyle aç.
Bence ne yap biliyor musun? Biz 20 kişiyiz de şeker burada bulamayız ama hani siz bize şeker verseniz biz size parasını versek.
İşte o ayıp olur dostum. Öyle söylemek ayıp olur.
Yok para
Tabii. Verir adam ama.
Ya hayır az kişi de değiliz.
O ayıp, o ayıp.
20 kişiyiz oğlum.
Ya gidin 2-3
Herkes Müslüman burada dostum.
Şimdi bize 20 kişilik
Mehmet diyordu. Gerçekten de aslanmış. Bunu burada görmüş olduk.
Dün bünye, tamam mı? Bildiğin aslan. Bak, bildiğin aslan. Ve şu gayretini, tamam mı?
Aslanın ham maddesi.
Hepimiz Takdir ediyoruz ve alkışlıyoruz Mehmet'i.
Evet.
Şekeri de bulursan 35 tane bildiğin kahve.
Oğlum şekeri de bari gidin biriniz alın ya.